48. Altın Kelebek Ödülleri sahiplerini buldu. Altın Kelebek en iyi kadın oyuncu kim? En iyi erkek oyuncu kim seçildi? Altın Kelebek'te yılın dizisi hangisi? 2022 yılının Pantene Altın Kelebek Ödülleri bu akşam sahiplerini buldu. Tören Çağla Şikel ve Cem Davran sunumuyla başladı. En iyi kadın oyuncu Pınar Deniz seçildi. Adaylar arasında Afra Saraçoğlu, Burcu Biricik, Cansu Dere, Demet Özdemir, Deniz Baysal, Devrim Özkan, Ezgi Mola, Rabia Soytürk, Su Burcu Yazgı dikkat çeken isimlerdi. Pınar Deniz Yargı dizisindeki performansıyla Altın Kelebek'in sahibi oldu. 48. Altın Kelebek Ödülleri'nde adaylar Barış Arduç, Burak Özçivit, Caner Topçu, Çağatay Ulusoy, Çağlar Ertuğrul, Erkan Petekkaya, Onur Seyit Yaran, Kaan Urgancıoğlu'ydu. En iyi erkek oyuncu Kaan Urgancıoğlu seçildi. Yılın en iyi dizisi Yargı. Yargı bütün ödülleri topladı desek yeridir. Yapımcı Kerem Çatay ödülünü aldı. En iyi komedi kadın oyuncu Ezgi Mola seçildi. En iyi komedi erkek oyuncuysa Feyyaz Yiğit. Aynı zamanda Feyyaz Yiğit en iyi komedi dizisi Gibi'yle de ödülünü almayı başardı. Gelenek bozulmuyor. En iyi sabah kuşağı ve kadın sunucu Müge Anlı seçiliyor. Müge Anlı yine iki ödülüyle birlikte sahneden ayrıldı. En iyi erkek sunucuysa Kenan İmirzalıoğlu seçildi. Yoğun iş temposu nedeniyle oyuncu törene katılmadı. 48. Altın Kelebek Ödülleri Yaşam Boyu Başarı Ödülü Emel Sayın'ın oldu. En iyi erkek şarkıcı Edis seçildi. En iyi kadın şarkıcı ise Zeynep Bastık oldu. En iyi fantazi kadın şarkıcı Ebru Yaşar seçilirken en iyi fantazi erkek şarkıcı Bilal Sonses seçildi. Altın Kelebek çocuk oyuncuları da unutmuyor. En iyi çocuk oyuncu Azra Aksu oldu. En iyi internet dizisi Dünya ile Benim Aramda. Demet Özdemir ve Hafsanur Sancaktutan sahneye çıktı. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi yönetmen Ali Bilgin oldu. Yargı yine ödülleri toplamaya devam etti. Ardından en iyi senarist açıklandı. Yine Yargı ödülleri kaptı. Sema Ergenekon en iyi senarist seçildi. Oyuncuya ödülünü 3 çocuğu verdi. Sema Ergenekon gözyaşlarına boğuldu. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi influencer, YouTuber, Ne Oluyor Ya kanalıyla Ceyda Kasabalı, Fırat Albayram'ın oldu. En iyi dijital içerik konuşanlar Hasan Cankaya'ya gitti. En iyi dizi çifti ise Kardeşlerim dizisinde Su Burcu Yazgı, Onur Seyit Yaran oldu. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi yarışma MasterChef'e gitti. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.